Kablosuz kulaklıklar dinlenebilir mi? Gerçekten seni biri duyuyor olabilir mi? Bluetooth kulaklıklar sesini iletmek için açık frekanslar kullanır. Eğer bu bağlantı şifrelenmemişse, özel yazılımlarla bu sesler yakalanabilir. Özellikle ucuz ve markasız kulaklıklarda güvenlik önlemleri çok zayıf. Peki ya birisi senin kulaklığına bağlanırsa? Eğer kulaklığın daha önce eşleştiği cihazı unutmazsa, yakın mesafede biri kolayca bağlanabilir ve sesleri dinleyebilir. Çözüm ne? Güvendiğin markaları tercih et. Kulaklığını tanımadığın cihazlara bağlama. Eşleşmiş cihazları düzenli olarak temizle. Bluetooth'u kullanmadığında kapalı tut. Unutma, teknoloji rahatlık getirir ama biraz dikkat, seni pek çok riske karşı korur. Kulaklıktayken bile gizliliğini unutma.